Bizim temiz Süleyman var. Sayın İçişleri Bakanımız. Eski arşivlerden çıkarın. Yanında kim var bakın. Benim akrabalarım.
Hayatının bir noktasında benimle temasın var ve bu ispatlanırsa aziz milletimizin gözü önünde idam dahil her türlü cezaya, aşağılanmaya razıyım.
Sülü. Ya efsanesin bak sen, yemin ediyorum. Bizim temiz Süleyman'ın istifa olayı var ya. <laughs> Bir gün evvel robot hesaplardan tweetler hazırladı. O 1 milyon 300 bin tweet var ya. Temiz Süleyman, Aslan Süleyman, Kaplan Süleyman. Bizim ülkeye geri dönüş biletimiz ya. Hayallerimizi de çaldı. Bilet de gitti.
Koltuk elimizde kaldı.
<laughs> Sen demedin mi? Sedat Peker'e dosya hazırlıyorlar. Ben tehlikeli bir durum olunca haber vereceğim demedin mi? Kırmızı bülten de çıkardık diyorsun. Ama ben de devletten devlete kaçmayı